Evet arkadaşlar. Bugün kızlar vs erkeklerin 3. bölümünü çekiyoruz. Şu an 6 gösterdim ama 3.
Şunu indir.
3. bölümünü çekiyorum. Ulan elimde bir şey yok. Şimdi bak Elif. Bugün arkadaşlar ne yapıyoruz? Bugün yanımda Elif Eda var. Elif Eda kendini tanıt.
Ben Elif Eda Güneş. Bu kadar. <laughs> Anlatmaya gerek yok. Biraz sonra göreceksiniz.
Ama bir şeyden falan bahsetsene.
Neyden?
Hani NASA'ya gitmiştin uzaylılar gelmiş.
Ya saçmalama be. NASA'ya gittim bu arada <laughs> geçenlerde.
Evet arkadaşlar aramızda bir uzaylı var. Bugün uzaylıyla Airsoft oynayacağız. Kızlar vs erkekler. Uzaylı Edition. Yeni video.
Evet.
Bir anda uzaylı Edition. Şevki sen seversin uzaylı videolarını. Yıllarca History Channel'da izlemiştik hatırlarsan.
Hep görmek istedik, görmek istedik.
Bir şey diyeceğim bak hemen bir, bir kısa bak bir kısa bir şey size anlatacağım.
Bir yürüyeyim.
Çok kısa.
Evet.
Heh.
Yıllarca bize belgesel izlettiler. Uzaylılara şey uzaylılara işte geliyor falan. Bir bölümde bir tane uzaylı görmedik lan şerefsizler.
Hayır görmedik.
Ben mi göstermedim?
Tamam şimdi sen şimdi senle ne diyecektin? Sen şöyle bir yürü ya, bir yürü. Boydan çeksene. Boydan.
Boydan çekiyorum.
Aynen ben bir yürüyeyim. Bir de görün bir.
Evet.
Bir beni görün.
Evet. Bugün kızlar vs erkekler çekiyoruz arkadaşlar. İnanılmaz bir video olacak. Elif Eda her fırsatta çıkartıyor emaneti. Ben geriliyorum arkadaşlar.
Ya ne yapayım? Burada durunca ne işe yarayacak?
Elif Eda bir şey dememiz lazım. Ne istiyorduk?
Ne diyelim?
Abone olur musunuz?
Ha, okey. Dur, dur.
Instagram'ları da bırakıyorum. Heh, heh.
Şimdi ne yapıyoruz? Alıyoruz o parmakları. Abone ola basıyoruz. Sonra beğeniyoruz. Yorum yazıyoruz. Niye yazmayalım çünkü yani zamanımız da var eğer izliyorsak. Ondan sonra da benim kanala gidiyoruz. Benim kanalda bir şeyler yapabilirsiniz. Çok aktif değil o yüzden yapmasanız olur. Ama birazcık arttıralım etkileşim tamam mı? Hani bir yorum falan. Bir övebilirsiniz beni. Ben övülmeyi severim, ilgiyi severim. Böyle.
Yorumda övün. De ki harika attın, inanılmaz attın. Ben senin gibi atamam. Bir de bir şey diyeceğim.
Muhtemelen öyle olacak.
Arkadaşlar arada bir bomba sesi geliyorsa yanında bir abi var.
Ukrayna.
Rusya'ya bomba atıyor. <laughs> Şimdi Şevki şimdi ne yapıyoruz? İlk olarak arkamızda hedefler var. 1, 2, 3. Elif Eda bak biz seninle bir oyun oynayacağız. Kızlar vs erkekler serinde şöyle.
Tamam.
1 numara hedef, 2 numara hedef, 3 numara hedef.
Tamam.
Ben sana diyeceğim ki mesela 2, 3, 1. 2'yi vuracaksın. 3'ü vuracaksın sonra 1'i vuracaksın.
Bunu benim beynim algılayacak anında.
Tamam mı? O an.
Okey.
Çekeceksin ve yapıştıracaksın.
Bir şey söyleyeceğim.
Arkadaşlar bu arada bir de rüzgar sesi çok var.
Evet.
Yapacak bir şey yok.
Bir şey söyleyeceğim.
E bu da böyle böyle yapıyor bana.
Ya sesli konuşun,
Böyle böyle yapıyor.
Bir şey söyleyeceğim.
sesli.
Ne?
Ben görmüyorum.
Aa evet arkadaşlar. Elif kör. Bunu kör şekilde yapacak. Bugün kör şekilde.
Aynen kör vs gören.
Şey şey şey. Ee, gören erkek vs kör kız.
Aynen. <laughs> ya o yüzden benden ya görüyorum da zor görüyorum. Onu bilerek şey yapın.
Bak yapabilirsin ya.
Yaparım be.
O zaman hadi yap da görelim. Yap da bir görelim.
Bak çıkartmış.
Elif Eda şimdi yapman gereken şey.
Heh. Hı.
Karşımızda 3 tane hedef var.
Okey.
Kameraman da dahil.
Okey.
Şimdi kameraman 2-3 dersem Şevki'ye bir tane sık 2-3 vur sonra.
Hakkını helal et.
Şevki şimdi nasıl çekeceksin bu muhabbeti? Tam omuz arkamızdan mı?
Evet.
Elif Eda tam ortaya geç. Tam buraya bak. Tam ortada kendini. Acık sağ yap. Acık evet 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 evet. Bir geri gel. Tamam ben de aynı mesafeden atacağım. Arkadaşlar haksızlık olmasın diye yere bir çizgi çekiyorum. Bu çizgi geçilmeyecek. Duydun mu Elif? Geçme geçme geri gel geri. Geri gel. Bu çizginin arkasından atacağız.
Okey tamam.
Şimdi ilk söylüyorum. Hazır mısın?
Ay benim beynim algılamayacak.
Bak heyecanlanma. Sakince atışını gerçekleştir.
Tamam.
Çünkü süreye karşı yarışmıyorsun. Sadece ben söyleyeceğimi atacaksın.
Tamam.
Ama vuramazsan tek şansın var.
Tamam. Tamam.
Bir kere atacaksın.
Tamam.
Tamam?
Tamam.
Ya yakından çek biraz şöyle.
Tamam.
Bak. Söylüyorum.
Tamam.
2 3 1.
Ah!
Vuramadın.
Aa, olmuyor.
Hadi hadi hadi. Vuramadın. Bak sen şurada git birazcık daha eğitim yap ki. Hadi bak. Şimdi sen bana söyle.
Ya bir dakika. Tamam. 3 2 1. Oha! Oha yani.
Vuramadın.
Vuramadın.
Yendim. Hadi görüşürüz.
Çok yavaştı. Hayır bir dakika ben bunu kabul etmiyorum. İnanılmaz yavaştı.
Görüşürüz.
Yavaştı.
Tamam hadi sen sen hızlı yap.
Mızıkçı. Tamam söyle.
Tamam. Mızıkçı mı?
Evet. Hadi.
Söylüyorum.
Tamam.
3 3 1.
Ne? Aa!
Bir şey diyeceğim. Elif Eda bak. Şey var.
Ya ben atıyorum normalde.
Bir şey diyeceğim bak. Bak Beykoz'a çok yakınız arkadaşlar şu an. Beykoz'a yakınız. Devlet hastanesi de yakın. Sen git göz hekimliğinden bir randevu al gel.
Bir dakika, bir dakika ben geliyorum.
Heh.
Şunu bir tut.
Tamam. Evet arkadaşlar Elif Eda ultisini açmaya gitti. Ultiyi alıp geliyor şimdi. İşte bu ya.
Dünya varmış ya. Ver.
Tamam sıra bende. Şimdi ben atış yapacağım.
Tamam.
Söyle bana.
2 1 3.
2, 1, 3. Hadi görüşürüz Eda. Hadi sen oyna. Sen oyna gel. Bak boncuklarım bitince benden gelip alabilirsin. Ben burada bekliyorum seni. Ha. Hadi hadi.
Allah Allah.
Söylüyorum.
Tamam.
Kolay sorayım mı?
Heh.
1 2 3. 1 2 3.
Ne? Üç orası mı?
Evet. 1 2 Vallahi yaptı bu sefer.
Lan.
Vallahi yaptı harbi.
Vallahi yaptı demek ki gözlük
Gözlüğüm yok. Önemli bir enstrüman.
yok. Gözlük. Gözlükte keramet var.
Aynen. <laughs> Aynen kesinlikle.
Hadi şimdi sen bana sor.
Tamam.
Ama çok hızlı yapacaksın tamam mı?
Ama
İnanılmaz.
Tamam 3 1 2 3 1 2.
sor. Söyleme sor.
3 1 2 olsun mu?
Hadi hadi söyle hadi.
3 1 2.
Bana sormayacaksın sen söyleyeceksin.
3 1 2.
Ha söyledin mi? 3, 1, 2. Yanlış yaptım.
Hadi ya hadi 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 hadi.
Bir şey diyeceğim. Niye takip etmiyorsun? Bir şey diyeceğim. Niye takip etmiyorsun? Yanlış yaptım.
Hadi. Ee, bir de düzelteceğim mi seni?
Hayır söylesene yanlış yaptın. Aa diye.
Yok sen kendi kendini düzelt. Vallahi kimseye uğraşamam sana.
Tamam hadi söylüyorum.
Ha.
Arkadaşlar ee, bu sefer zor dörtlü soruyorum.
Ha.
2, 3, 1, 2.
İki, lan.
Geçti.
İki, üç, ay.
Geçti, geçti.
Lan.
Geçti. Bitti. BB'nin de bitti. Şimdi buna ne diyorsun? Bir yorum yapar mısın bu ana?
Bence iyiyim.
Yani iyi. İyi. Başlangıç için iyi.
Ben geriliyorum.
Ama geri diyor kız.
Tamam.
Çünkü geriyorsun.
Çok üstüne gidiyorsun.
Tamam. Sen de beni ger o zaman.
Ben boncuk.
Öğretmenim boncuk mu?
<laughs> Öğretmenim.
Tamam vereceğim bir dakika. Birazcık bek.
Bon ders var mı?
Şimdi bana söyle. Şimdi bana söyle.
Tamam. Şurası dört değil mi beyaz?
Bak 1, 2, 3. 4'ü boş ver. 4 yok.
Bir, iki, üç, dört.
Tamam. 1, 2, 3, 4. Ah vuramadım.
Aa!
Bunlar zor.
Aa yapamadı ki, yapamadı ki.
Arkadaşlar şimdi kim daha iyi tartışmaya gerek yok aslında ama yani birazcık tartışmaya açık bir konu.
Ha! Evet yok çünkü ben iyiyim.
Yorumlarda bunu belirtmenizi istiyorum. Yani sizce kim daha iyi? Elif Eda sen normalde bordo berelisin.
Evet.
Ama şimdi mi böyle kötüsün?
Hayır ben seni ezmek istemiyorum.
He tamam milletin içinde beni göstermek istemiyorsun. Anladım. Bir şey diyeceğim.
Kesin kötü olacağım.
Bir şey diyeceğim Elif. Şimdi bak sen normalde hiç bu tarz şeylerle ilgilenmiyor. Şaka bir yana.
Evet.
Sen şunu bir içine sok. <laughs> Yapıştıracak ağzıma yüzüme canlı yayında.
Ya kalmadı ya. Kalmadı.
Ya atarsa?
Şeytan mı dolduracak?
Evet yani sen.
Olur.
Şimdi bak olay ne?
Heh.
Elif normalde böyle şeylerle hiç uğraşmıyor.
Yok ben
Ama Airsoft oynamak istiyor.
Evet.
Diyor ki bir Airsoftçu olacağım. Diyor. Lakin bunun için önce bir deneme yapmak istedi. Ve deneme yapıyor bugün. Normalde yani bunlarla çok haşır neşir olmadı. Sadece bir tane. Bir kere değil mi? İki, bu, bugün ikinci kez haşır neşir oluyor yani Airsoft'la.
İlkinde daha iyiydim bu arada ya. <laughs> Niye böyle oldu?
Şimdi bugün rüzgar var. Üzerinde ekipmanlar falan var böyle. Daha böyle bir de video içindesin.
Evet bir de geriliyorum.
Ondan olabilir. Yani Şimdi ne yapacağız biliyor musun?
Heh.
Emanetlere geçeceğiz. Büyük emanetler.
Hello Kitty benim. Önce ben söyledim.
Tamam zaten Hello Kitty senin.
Tamam.
Gel. Yavaşlar.
Amen.
Dur slow motion veriyorum.
Ver ya.
Slow motion'ı şeyden yapmayayım.
Tamam. Şey geçti.
Elif Eda nasıl tüfek?
Ya çok iyi. Bu artık benim sanırım. Çok güzel. Vallahi muhteşem. Daha ne olsun? Daha ne yapabilirsin?
Ee, senin olabilir. Tek yapman gereken şey e, hesabıma <laughs> İBAN'ıma.
10 bin. İban verdi var benim için ya atsınlar hayrına.
Arkadaşlar İBAN. İBAN şurada.
Bir dakika.
Ne bir dakika.
Arkadaşlar.
Kendi IBAN'ını göstermeye gidiyor.
Araya
Arkadaşlar AT değil MT.
Gel gel.
Yeni aldım.
Gel gel reklam yapalım. Elif Eda gel Şevki para veriyor böyle şeyler için.
AT değil. Malatesta 4x4.
Ne kadar veriyor?
Arkadaşlar bu yeni tekerlek çok iyi. Biz bindik arabaya gittik. Nasıldı performansı?
Çok iyi.
Hiç ses çıkarmıyor.
Hiç.
Acayip bir şey. Arabaya 1 litre yakıyor. Artı 7 litre garantisi var.
Evet şimdi hadi.
Tamam, ben de tüfeğimi alayım. <laughs> Arkadaşlar benim tüfeğim de MK18.
Dünyanın en iyi tüfeği.
Dünyanın en iyi tüfeği tepmeli. Tepiyor.
Bir şey soracağım.
Efendim öğretmenim. Heh.
Şu hangisinde şey?
Onu da sen keşfet artık. Bakalım hangisinde. Bak öğrendin.
Aa öğrendim.
Tamam. Bak şimdi bu elimdeki tüfek tehlikeli tamam mı?
Dur tamam hemen emniyeti kapatayım.
Hiçbir şekilde karşına doğrultmuyorsun. Karşında bir canlı varsa tabii.
Okey.
Normalde doğrultuyorsun.
Ağaçlar, böcekler, çiçekler.
Şimdi mesela Elif bir antrenman yap.
Heh.
Şu, şu Truglo'yu açalım arkadaşlar. Truglo'nun fiyatı tüfekle aynı fiyat. Bak bakayım içinden kırmızı ışık çıktı mı? Bir bak bakayım. Bakayım. Olmuyor ki Şevki. Olmuyor olmuyor.
Ay. Lan.
Alttan biraz beslemen lazım. Şarjörden tutsana.
Şarjörden tutsana.
Heh.
Tamam. Elif. Mevzuyu kavradın mı?
Evet.
Tamam tüfeği indir şimdi. Yorulma boşuna. Emniyetimizi alıyoruz.
Bak.
Bas bakayım emniyette mi? Evet emniyeti arkadaşlar böyle anlıyoruz.
Evet. bir bak, bir kendine doğrult bir bas bakayım emniyette.
Bakın. Safe.
Saf.
Semi auto. Türkçesi safe.
Safe ne?
Evet, safe.
Safe işte.
Şey.
Safe demek.
Safe ne demek?
Türkçesi safe.
Safe.
Hı hı.
Tamam.
Bir de böyle tutuyoruz.
Nasıl? Evet. Parmak disiplini.
Evet, bu hep böyle duracak.
Tetik disiplini parmak.
Hayır parmak. <laughs> Elif bir şov yapsana bize ya bir. Hiçbir şey öğretmeyeyim.
Tamam.
Şevki dikkat et kendine çık oradan.
Çekil çek.
Çık şuradan. Aldın mı emaneti?
Evet.
Bir at bakayım şuradan bir.
Vallahi vuruyor. Arkadaşlar Hello Kitty tüfeğe laf edenler vardı bir de. Sen bu tüfekle ilk, ilk defa ateş ediyorsun değil mi?
Evet.
Yalancının.
Bir. <laughs> Kendi kendime sansürlemek istedim.
Bu nereye atıyor lan?
Aa ben daha iyi attım. Gördünüz. Atamıyor ikinci.
Şevki bu niye oraya kadar atamıyor?
Nasıl atamıyor?
Bak bak ben sana göstereyim.
Bakayım be.
Heh attı tamam.
Bakayım be. Ulan ayağım kaydı. Dur.
BB'yi tükürdü demin o yüzden. Bak gördün mü? Ha?
Ben atıyorum bunların hepsini yalan.
E, niye ses çıkıyor?
İşte ben atınca çıkıyor.
At bakayım.
Lan.
Niye çıkmıyor? Ha çıktı. Ben atayım mı şimdi? Bak bir de ben atayım.
Alttan tutun alttan şarjöre.
Bak bir de ben atayım, bir de ben atayım.
Ben almıyor.
Bak gördün mü?
Aynı yere ve.
Bok var yerde. <laughs> Şey sorsana bana. Beni buraya niye çağırdın? Bok mu var diye sorsana. O anı yaşamak istiyorum şu an. Hadi.
Beni niye çağırdın? Bok mu var?
Evet var bak bok.
Flash TV.
Ya sen o sahneyi bilmiyor musun? İbra- İbrahim Tatlıses'in filminde.
Eski Türk.
Kız geliyor diyor ki beni buraya niye çağırdın?
Bilmiyorum tabii ki de.
Bok mu var İbrahim diyor. Evet diyor bak bok var diyor. Sahne bu biliyor musun?
Gel.
Gerçek.
Getirdin beni buraya?
Bok mu var burada de. Öyle sor.
Bok mu var burada?
<laughs> Gel bak. Bok var burada ya.
Benim yaşım tutmuyor. İyi ki tutmuyor. Psikolojim bozuldu. Oha.
Bunlar gerçek.
Pe- Peki Flash TV mi?
Yo Yeşilçam.
Güzel.
Şimdi Elif Eda.
Hadi hadi. Şimdi ben söylüyorum.
Tamam öğretmenim.
Hazır mısın?
Hazırım. O şarjör bitmiştir. Şarjörden tut- tutabilirsin birazcık ama.
Aynen.
Evet hazırım.
1 2 3.
Hangisini attı ki ben? 3.
Ben hepsini attım.
<laughs> Evet işte problem o. <laughs> ya öğretmeni sana diyor ki 1 2 3 diyor. Bak 1 2 3.
Hayır nereden baştan say ben şuradan birim.
Ama o 3 o.
Benim için bir.
Tamam sen 3 2 1 de Şevki bir daha.
Tamam.
Tamam söylüyorum tekrar hadi.
Söyle. Elif Eda atıyor.
3 2 1.
Vuramadın.
Lan.
Vuramıyorsun. Elif Eda bir şey diyeceğim. Sen biri bir şey söyleyince heyecanlanıyorsun. Farkında mısın?
Evet.
Niye? Öğretmenim bana söyleyin.
Tamam söylüyorum.
Bu arada çok iyi.
Evet öğretmenim.
1 1 3 2 1.
1, 3, 2, 1.
Bir şey söyleyeceğim ben aceleci davranıyorum.
Al.
Ben de yavaşlatayım.
E Ben sana zaten süre vermiyorum ki sanki sayma açıyoruz.
Ne bileyim ya çok.
Elif Eda sana psikolojik baskı yapayım mı?
Evet yapıyorsun zaten. Lan ne var?
Tamam hadi yapayım.
Ha, bok olmasın.
Evet.
Hah.
Elif Eda atış testi. Rüzgarlı bir hava.
Söyle.
2, 2, 3, 1.
Bak.
Şarjörüm bitti.
Beslemiyor. Ama attın. Ama attın.
Al.
Bu arada arkadaşlar ee, yani 15 15 metre var mı Şevki şurası şu an?
Bakayım bir şöyle.
Şevki biz mesafeyi nasıl ölçüyoruz?
Aa, sayarak bir 12 metre falan var.
Sayarak. Hemen ölçüyorum. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 metreymiş.
Yok yok.
Arkadaşlar benim gözlerim inanılmazdır. Şahin Kartal kırması gözlerimle.
Gözlerimle. Böyle güneş olmayan havada güneş gözlüğü takmak sanırım racon değil mi?
Gözlerim. O videoda ben bunu takmayın diye yazıyorlar. Hayır yazıyorlar.
Ne diyorlar?
Güneş gözlüğün nerede abi diye. Yağmurlu havada da takıyoruz bir şekilde yağmur yağarken.
Evet.
Şey sileceği var mı bari?
Yok hazır mısın buna?
Ay ya ben düz atamıyorum.
Atarsın başarabilirsin ya. Niye başaramayacaksın?
Tamam.
Elif gel şimdi geriye.
Çok hızlı adapte olmuyor mu şey?
Ama sen sen hafta sonu demedin mi ben mikrofon yok.
Tamam.
Sen hafta sonu demedin mi bana Airsoft'a gideceğim ben Airsoft'a gideceğim diye.
Dedim.
Orada hep hareketli atıyoruz. Şevki durarak mı oynuyor zannediyorsun? He?
Evet. ne bileyim ya.
Aa öyle. Aa öyle mi zannediyordun?
Ya hayır, hare- ya yo evet hareketsiz saklanıp vurmuyor musunuz?
<laughs> Hayır.
Kim dedi onu ya?
<laughs> ben öyle vuracağım.
Kim dedi onu? Hadi.
Ya koşarak nasıl vurayım ben adam?
Mesela. Tamam önce beni izle o zaman.
Hadi hazır.
Tamam.
Bak böyle.
Hazır.
Hazırım abi.
3, 2, 1, başla.
Kaç! Sayemizde. Yapamıyor.
Çok zor lan. Çok zor.
Ha gittin mi? Pardon.
İnanılmaz bir rüzgar var ve yapamadın.
Dur lan. Ya v- versene şunu. Ver ver. Ver şunu ver. Tut be.
Hayır hayır ya izle.
Tut. Hadi.
Hayır izle Hello Kitty.
Beni izleyin be.
Evet Hello Kitty Shop.
Çekin.
Bak Şevki'ye yanlışlıkla yapıştırma ha.
Açık değil mi şu an?
Evet açık şu an her şey olabilir Elif dikkat et kendine.
Hazır mısın?
Hazırım sen çekin.
1, 2, 3.
Bak. Ay hiçbiri olmuyor. Ya ben böylesine gidiyorum.
Tamam gel yeter gel. Safe'yi al Safe'yi.
ya bir şey söyleyeceğim.
Heh.
Hareket ederken kırmızı noktayı nasıl göreyim ben?
Görüyorsun.
Görüyorsun görüyorsun. Ver bakayım bir dakika gel tüfekleri değişelim.
Yok. Al.
Belki tüfek bozuktur.
Evet öyle.
Gel bakayım Şevki'yi de ben bundan.
Bak göremiyorsun.
Çok ufalmış.
Ayarlama yaptı.
Yok yok şu an çok ufalmış. Daha demin daha güzel gözüküyordu.
Ya söyle. Hayır.
Bozmuş ya. Hadi çık önünden Şevki vallahi vururum.
Hazır.
Hazırım öğretmenim.
1, 2, 3.
Bu daha iyi lan. Bu daha iyi.
Ha.
Ben gidiyorum.
Elif Eda sen git orada görüşürüz videoda.
Küstüm.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi e, kazanan kazanan belli bence. Elif Eda sen kazandığını düşünüyor musun? Neyi kazandın mesela?
Gönülleri.
Gönülleri kazanmış.
Sıkıntı.
Arkadaşlar yani yani kazandım gibi hissediyorum.
Hayır o kartel şeysini istiyorum ben.
Şimdi bak bunları bırakıyorum bak emanetleri bırakıyorum. Emanet. Emanetleri bıraktım. Zaten o.
Boncuk bile vermem.
Ya bir şey diyeceğim. Şunları bak kaldır sürekli sürekli bir, bir, bir tehlike anındayım sürekli video çekerken. Sonra bana diyecekler
Benden korkulur.
sonra YouTube bize böyle böyle Evet beyler.
Seni hiç öyle yaptılar mı YouTube'da?
Hayatta yapmazlar. Bak.
Beni ekşide yaptılar.
Arkadaşlar elimde görmüş olduğunuz Deagle CO ikili.
Bakayım C2.
Yani tüplü.
Oo.
Tüplü.
Kaç FPS?
5000.
5000 FPS.
Pardon 500.
Çok güzel değil mi? Küpe olarak.
Şunu şunu tak.
Bu böyle şuraya falan takılır. Bu baksana küpe benim.
Evet evet. evet. Haklısın bence. Peki dolu mu bu?
Dolu dolu.
Aa şeytan doldurur dur yapma öyle şeyler. Emniyet! Çok önemli.
gel gel tamam.
Geldi.
Bak bu, bu anları her yerde yaşayamazsın.
Çekil torpidodan alacağım. Ben ben almıyorum sen alıyorsun. Sığmadı.
Dur dur ben buradayım şu an. Araba mesela mesela arabayla gidiyorum.
Sığamadı. Terörist.
Ha, aynen sen öyle dur.
Oğlum kaptan. Burada. Nerede ineceğiz?
El freni çekik ama.
Çorbayla şöyle.
O neydi ya? Bir şey kaçtı işte. Vallahi bilmiyorum da benim kolum bir titredi yani. Arkadaşlar ma- hayır dur dur dur.
Çekme çekme.
Dur.
Abi yanlış bir şey mi yaptım?
Patlayacak şimdi elinde. <laughs> Ateş edeceksin Elif ama tepiyor.
Tamam.
Sakin, bak çok sıkı tut tamam mı?
Tamam.
Bak. Teperse silahı tekrar düz tut tamam mı? Şey yapma kaçma böyle k- korkma.
Aa!
Hadi.
Aa! Oha çok iyi.
Oğlum Maras kaleciymiş ya. Bir dakika bir şey diyeceğim. Nasıl vurdun?
Üçte üç attım.
Harbiden nasıl vurdun 3'te 3?
Ver bir daha yapayım.
Bakayım.
İki yaptın.
Aa ben atamıyorum. At bakayım.
Ver. Ama on taneydi bitti mi?
At at.
Bitti. Bir tane daha doldur ben size göstereceğim.
Dur ben havalı çek.
Havalı çekiyor.
Vay ananı satayım ya.
Yalnız ben ilk defa böyle bir tabanca atışına şahit oluyorum.
Attım mı attım.
Ver bakayım.
<laughs> Kendimi övmeleri.
Beni çek beni.
Ya hayır ama o oyuncak benim.
Uzaklaş.
Ölme işlem ölme. Bitti bitti.
Elif'e daha bak şimdi.
Ben bunu çıkarmadan yapamıyorum.
Aynen sende bir sıkıntı var. Sürekli bir emaneti böyle ele alıp böyle bir...
Emanetin varsa çıkaracaksın göstereceksin ne yapacaksın?
Tamam ben de artık.
Boş arkadaşlar.
Dolu arkadaşlar.
Hiçbir şey yok bak. Al.
Benimki de kurulu arkadaşlar ve dolu şu an. Evet arkadaşlar. Şimdi Elif Eda sence kim kazandı?
Ben.
Bence de ben kazandım. Yorumlarda belirtin. Kim kazandıysa burası Er Meydanı.
<laughs> Er meydanı ben kazandım.
Burası bak burası açık bir oturum.
He.
Her şey çekildi, kaydedildi ve sizlerle paylaşıldı.
He. He.
Kim kazandıysa aşağı yazsın.
Son attığım silah bence son attığım kullandığım şeyle ben kazandım.
E diğerleriyle ben kazandım.
Bence de.
2-1 bitti.
Yok.
Yendim.
Hayır. Hayır onu.
Hepsinde Eda kazandı.
Evet. Hadi konuş lütfen.
Hadi bakalım. Öyle.
Kral ya.
Kız ilk defa kız ilk defa yapıyor bu işi.
Hain!
Senin gibi 20 yıldır mı yapıyor?
Hain!
Kral ya konuş. Konuş duysun dünya.
Evet kazanan her zamanki olduğu gibi kadınlar.
Teşekkürler.
Hadi bir şey söyle linçten.
Ya.
Hadi hadi hayır de linç.
Ya şey, bir şey diyeyim var ya. Gülmekten ölüyorum şu an ya.
Hadi linç ye. Ö, ö.
Şey diyeceğim Elif Eda. Video şu andan itibaren bitti.